Herkese merhaba. 12 ID Simya Farmı videomun 3. partına hoş geldiniz. Bu bölümün diğer bölümlerden farkı yapmış olduğunuz yorumları ve soruları cevaplayacağım ve ETP kasmanın taktiklerini ve kendim bildiğim birkaç tane güzel olayı anlatacağım. Arkadaşlar bu arada hepinize teşekkür etmek istiyorum. Sadece 3 video ile YouTube algoritmaya beni soktuğunuz için çok sağ olun, teşekkürler. Verdiğim emeğin karşılığını almak çok güzel bir his. O yüzden güzel yorum yapan, beğenen ve paylaşan herkese çok çok teşekkür ederim. Bundan sonraki videolarımda da daha kaliteli olması için elimden geleni yapacağım. O halde yorumlarla başlayalım. İlk yorumda bir arkadaşımız çarların altyapısı var mıydı? Core'ları açmadan önce demiş. Evet, bütün hesapların hepsinde altyapı vardı. Çünkü bir önceki simyadan geçmeyenler çarlarda altyapı olarak kalıyor. Örnek mesela bu çarın kasmış olduğu simya görevi bitti ve kalan altyapılar bu şekilde göstereyim size. Her simyadan neredeyse birer tane kalıyor bazılarından. Zaten önemli olan ender olması. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane altyapısı var. Mesela bu ID'nin bir sonraki gün simya çıkarma olasılığı var. Çünkü geçmeyenler bir sonraki gün size antik olarak kar sağlayabiliyor. Bir diğer yorum ise Hasyas kardeşimden geliyor. Son güncellemelerden sonra neden simya piyasası düştü diye bir soru sormuş. Yeni 7. simyanın eklenmesi, Ametist simyasını biliyorsunuz. Bu eklendiği için herkes bu simyanın en iyi halini elde etmek için bütün core'lardan kasmaları gerekiyor. Yani sadece Ametist'i elde etmenin bir yolu yok. Ama Ametist elde etmek için diğer core'lardan da çok çıkacağı için diğer simyaların piyasası düşüyor. Herkes bir an önce çarlarına takmak için herkesin ETP'ye odaklanması, herkesin simya kasması kısacası simyaların fiyatını düşürdü. Ama tek etken tabii ki bu da değil. Yeni simyanın çıkartmasını sağlayacak birkaç yol daha eklendi. Core çarkı geldi biliyorsunuz app mağazasında. Hatta üzerinden bayağı zaman geçti, gene getirdiler. Şu an app mağazasında görüyorsunuz. Core Demons çark eklendi. Bugün 1 Eylül. 1 Eylül'de Core çarkı geldi. Millet core'larını çıkartmak için bir sürü app harcıyor ve harcadıkları app'le her türlü core'dan çıkaracakları için simyanın piyasasını düşürecek. Ve aynı zamanda oyuncuların birçoğu yeni simyayı denemek için diğer simyaların alımını azalttı. Örnek veriyorum, antika satışları birazcık yeni simya yüzünden düştü. Ama bununla ilgili de zaten size videoda taktik vereceğim. Ve son olarak da biliyorsunuz elde etmenin bir yolu daha eklendi. Arama yerine Core yazarsanız Core Draconis'in dışında bir de Core Demons eklendi. Buradan da satın alınabiliyor. Bu birazcık piyasasının düşmesinin sebebi oldu. Herkesin elinde her çeşit simya biriktiği için bütün simyaların düşmesine sebep oldu. Bir sonraki yorumda şu şekil olmuş. Hocam bu getiri için verdiğiniz değerler için kaç haftalık istatistiği baz aldınız? Çünkü Günlük hesap başına 2 won çok zor bir ihtimal. 25 kordan bahsediyoruz. Şöyle söyleyeyim, hesaplamasını part 2'de zaten yapmıştık. Nasıl o değerlere çıktığını. Ama böyle bir fark var. Her zaman işin içinde şans faktörü olduğu için çok ekstrem olaylar olabiliyor. Şimdi örnek vereceğim. Benim çarımın altyapısı var. Sadece 25 kordan bahsediyorsunuz deyince de sadece 25 kordan çıkan bir şey gibi geliyor. Ama sadece 25 kor yok. Aynı zamanda altyapı olduğu için bir ender çıkartmanız bir önceki günün enderiyle birleştiği için sizde birden fazla antika da çıkartabiliyor. Birden az da çıkartabiliyor. Yani bir günde ortalama çıkartabileceğiniz simya sayısı 1'dir. Bir ID'den. Ama şanslıysanız 2 çıkabilir. Şanssızsanız 0 da çıkabilir. Ama 0 çıkması da kötü bir şey değil. Bir sonraki güne altyapı bıraktığından bir sonraki gün 25 korla çıkarma şansınız daha da yükselecek. Çünkü altyapınız var. Deneyebilme şansınız yükseliyor. O yüzden kor olarak hesaplamak her zaman yanlış çıkartabilir. Şans faktörünü hesapladığınız zaman doğru bir sonuç elde edemezsiniz. Çünkü hiçbir zaman doğru sonuç vermez. O yüzden şansları her zaman ortalama olarak hesaplamak zorundayız. Örnek veriyorum. Siz bir gün 1 çıkarmışsınız. İkinci gün 2 çıkardıysanız, üçüncü günde hiç çıkartamadıysanız sizin bu şansınızadır. Her gün aynı çıkartamayacağınız. O yüzden siz yok ben işte 0 çıkartıyorum herkes 0 çıkarmalı ya da ben 1 çıkartıyorum herkes 1 çıkarmalı diye bir şey yok. Bunların hesaplanış şekli ortalamadır. Her zaman ortalama üzerinden, yani ortalamayı baz alarak hesaplamamız gerekiyor. Ben ortalamayı baz aldığım zaman 2 çıkartıyorum, 1 çıkartıyorum, 0 çıkartıyorum, 2, 1, 0, 2, 1, 0 bir hesaptan bir günde. Bunun ortalaması 1 oluyor. Ortalamadan hesapladığımız zaman ben bu arada dedim ki tam istediğim bir rakam ortaya çıkmadı. Ben bunu daha geniş bir zaman diliminde yapayım dedim. 3 günlük hesapladım. 3 günde çıkardım simya sayısı. Pardon, 3 günde çıkardım antika sayısını hesapladım. Ona göre çıkardığım antikaların fiyat piyasa değerlerini hesapladım ve hesapladığım bu piyasa değerlerine göre bir ID başına düşen won sayısını yazdım. Yani bu şu anlama gelmiyor. 25 kordan 2 won çıkmaz. Ama ortalamaya vurduğumuz zaman çıkıyor. Demek ki bu şöyle oluyor. Yani 25 kor artı altyapıyla birleştiği zaman 2 won üstü de çıkabilir, altı da çıkabilir ama ortalaması 2 won 20. Yani hesaplamalarımda bu çıkıyor. Ve gerçekten bu test ettiğim zaman da karşıma bu şekil kar getirdiğini gördüğüm için size bu şekil bilgisini verdim. Yani siz ben 25 kordan şu kadar çıkardım demeniz benim yaptığım hesaplamayı yanlış çıkartmaz ya da o günkü sizin şansınızın kötü olduğunu gösterir. ID başı 2.2 won çıkardığını siz de test edebilirsiniz. Bir sonraki yoruma bakıyoruz. Peki nerede kasıyorsun? Twitch yayınlarına gelenler görüyorlar. İkinci köyle birinci köyde kasıyorum. Birinci köyde eskiden kasıyordum. Çünkü orada çok güzel kırmızı kurdele düşüyor. Kırmızı kurdelerin fiyatı 5M civarı olduğu için ekstra çok güzel gelir elde ediyordum. Bütün hesaplarda, bütün C'lerde farm yaptığım için kırmızı kurdele çok hızlı ve çok fazla kasıyordum. Benim simyama ekstra katkısı oluyordu. Ama artık ekstra küçük Gelirlere ihtiyaç duymadığım için birinci köyü bırakıp ikinci köyde kasmaya başladım. Çünkü daha hızlı kasmam gerekiyor. 12 ID'ye çıktığım için beni yavaşlatıyordu. Birinci köyle ikinci köyün arasında da ETP drop farkı olduğu için levellerden dolayı ikinci köyde daha hızlı ETP görevini bitirebiliyorsunuz. Bir sonraki yorumda da kaç saat sürüyor bütün ID'lerin görevini yapmak. Şimdi ben Twitch videomda bunu merak eden herkesle birlikte test ettik. 6 ID ile denedik. 6 ID ile ben 2 saat 15 dakikada komple bütün ID'lerin görevini bitirdim. Bunu yayındaki zaten arkadaşlar da gördüler. Ama 12 ID'nin süresi bir tık daha uzun oluyor. Neden olduğunu söyleyeyim. 12 ID aynı anda yaptığınız zaman ilk 6 ID ile ikinci 6 ID'yi kontrol etmek biraz daha zor oluyor. Ben ne kadar da iki monitör de kullansam bazen çarlar takılabiliyor, bir yerde bekleyebiliyorlar. İtemlerinin depodan değiştirilmesi gerekiyor. O yüzden 12 ID'nin net süresi değişiyor. Ama ben bir bununla ilgili taktik geliştirdim. O taktiği de birazdan anlatacağım. Bir sonraki yorumda da kral sen önceki videoda, bu ikinci videomdan bahsediyor arkadaş. Part 1'i izlemiş. İkinci videoda bana şöyle bir yorum yapmış. Kral sen önceki videoda 2 saat 10 dakika demiştin ama 5 saat dedin. Şimdi anlamadım. Fazla affına sığınarak çok güzel yere değinmiş. Ben 2 saat 15 dakikada bitiriyorum görevleri ama ben ikinci video, yani ikinci partta bunu söylememin sebebi ben 2 günlük görev yaptım. Yani birinci günü bitirdim. Aynı zamanda ikinci günün de görevini yaptım. Yaklaşık ortalama 5 saat sürdü. Onunla zaten taktik kısmını anlatacağım tam detaylı bir şekilde. Bir sonraki yoruma geçiyorum. İlla okçu itemi yapmak mı gerekiyor diye sormuş. Hayvanlar alemi. Yok, illa okçu yapman gerekmiyor. Ama hızlı yapmak istiyorsan yerde en hızlı çar ninja olduğu için ninja yapmanı tavsiye ederim. Bıçakçı da yapıp kasabilirsin. Okçu da yapıp kasabilirsin. Ama bıçakçı yaparsan yani yüksek level yapmanı tavsiye ederim. Düşük levelde slotlar çok aralıklı olduğu için, yani map çok geniş olduğu için dar yerlerde kasman gerekiyor. Dar yer olmadığı için ikinci köyde biraz yapman zor olabilir. Onun için 75 level zaten herkesin bildiği gibi Katakomb öneriyorlar. Katakomb'da ETP farmı çok rahat yapılıyor. 75 level çar yapıp orada kasabilirsin. Ya da 61 level yapıp gidip savaşçı çarlar açıp şeytan kulesinde de kasabilirsin. Çok fazla ETP kasabileceğin yerler var. Önemli olan hızlı kasabilmen. O yüzden ben şu anlık bunu tercih ettim. Arkadaşlar bu yorumla ilgili de ben yanlış anlamışım. Kendisinden özür diliyorum. Arkadaşın ismi Yunus Emre Güneş. Benim kardeşimin ismiyle aynı olduğu için kardeşim bana şaka yapıyor sandım ama başka biriymiş. O yüzden ben bu yorumu pek dikkate alamamıştım. Ama başkası olduğunu öğrenince hemen direkt yorum yaptım. Sorduğu soru da şu. Kral şimdi yani giriş 250 app sunucuya 5 hesap açsam 1250 app, bende tek hesap var diye söylemiş. Arkadaşlar başka sunucularda biliyorsunuz app alarak bu bizim Ruby sunucusuna katılıyorsunuz. Ruby'de oynamak için Ruby'de oynuyorsanız şu an zaten bir hesabı varmış arkadaşında. Ruby'de kastığınız parayla oyun içinde diğer sunucularla ticaret yapmak biliyorsunuz serbest. Yani herhangi bir illegal durum yoksa. Örnek veriyorum, Ruby'de 10 won paranız var.
Bu 10 won parayla başka bir sunucuda da app alabiliyorsunuz. Mesela ben bütün hesaplarımı hepsini baharda farm yapan, oynayan bir izleyicimle tanıştım, konuştum ve anlaştım. Arkadaşa Ruby'de won verdim. O da bana baharda won verdi. Yani parayı başka bir sunucuya aktarmış oldum. Bahardaki wonlarla da app kuponu alıp 12 ID ETP hesabını Ruby'ye soktum. Ben bu taktiği kullandım. Siz de bunu yapabilirsiniz. İlla her hesabınızı tek tek para ödeyerek açmak zorunda değilsiniz. Bu arada bilgi vereyim. Benim şimdiye kadar bu oyuna yatırdığım tek para 90 TL. Belki inanmayacaksınız ama öyle. Bir sonraki yorumda da Fatih Bey şöyle bir yorum yapmış. Dostum Hatay'da yaşıyorum. Depremden bir ay önce 10 hesap, o geçmiş olsun. Bu arada bir ay önce 10 hesapla Ruby'ye başlayıp ETP hesaplarını yapmıştım. 110 level arkadaşlardaki Duram'dan daha zevkliydi. Araya deprem girince oyuna girememiştim. Bir ayda iyi para bırakmıştı. İdarelik 6 artı 6 itemlerle çalışıyorum ve zamanım kısıtlı. Tek site eldiveniyle sorun yaşarım. Zaman konusunda metin eldiveni için bir tavsiyem var mı demiş. Öncelikle tekrardan geçmiş olsun depremden dolayı ve bu videoyu izleyen herkese aynı şekilde geçmiş olsun. Metin eldiveni ile ilgili şöyle bir durum var. Metin eldiveni metinden elde ediliyor biliyorsunuz. O yüzden sadece metinden elde ediliyor. Ve bu metinlerde 75 pardon bu metinlerde 85 level ve üstü metinler oluyor. 85 level üstü metinlerin hepsinden eldiven düştüğü için 85 levellik bölgelerde çarlarınızı götürmeniz gerekiyor. Ben bununla ilgili 4 tane yol buldum. Bu 4 yolu da size paylaşayım. 4 tane taktik. Arkadaşlar birinci taktiğim Süper Taş Eventi. Süper Taş Eventine katılarak ETP çarlarınızın bütün eldiven ihtiyacınızı çok rahat karşılayabilirsiniz. Süper Taş Eventinde bir tane ETP çarınıza düşürebildiğiniz kadar eldiven düşürürsünüz, stoğunuzu yaparsınız, diğer çarınıza geçersiniz, diğerine geçersiniz, diğerine geçersiniz. Eventleri hiç boş bırakmadan bu şekilde çok rahat kasabilirsiniz. Süper Taş Eventi de biliyorsunuz 5 tane metin iç içe oluyor. İkinci yol 61 level bir adamla anlaşırsınız ya da 30 level fark etmiyor. Kızıl'da metin kesen bir arkadaşla anlaşırsınız. Size sürekli temin edeceği karşılığında parasıyla anlaşabilirsiniz. Üçüncü bir yol ise ETP çarlarınızdan birinin gidip metinleri kasıp depoya koyma yöntemi. Bunu bazı arkadaşlar yapıyor. ETP çarlarının hepsini 61-60 arkadaşlar var. Sadece birini Kızıl Orman'da metin kesecek şekilde ayarlıyorlar. Her ID'den bir hesap götürüp Kızıl Orman'da her CH'den metinleri tek tek aratıp bulup kesip eldiven farmı yapıyorlar. Yaklaşık bir günde eldiven farmı yaparak günde hesap başı 10-15 tane eldiven düşürüyorlar. 12 ID'den de 100-120 tane eldiven yapıyor. Bunu pek fazla tavsiye etmem. Çünkü 61 level yapanlar zaten çok rahat bir şekilde eldiven elde edebiliyorlar. Biliyorsunuz zaten düşürenler oluyor. Işınlanıp hızlı bir şekilde eldiven farmınızı yapabiliyorsunuz. O yüzden pek fazla 61 levellerin ihtiyaç duyacağını zannetmiyorum. 30 levellerin başvuracağı yollar dediğim gibi 1 ile 2. Dördüncü yol, bu da benim şu an izlediğim yol. Çarlarınızın hasarı, saldırı hızı, hareket hızı ve savunmaları yüksek, ne kadar yükseltebilirsiniz yükseltin. Eldivene ihtiyaç duymadan eldiven varmışçasına hızlı bir şekilde kasabilirsiniz. Bir sonraki yorumda reis ikinci köyde tek eldivenle 5 çarın 2 saatte bitmesi imkansız, imkanı yok. Ha bu arada çok iyi video, devamını bekliyoruz. Çok sağ ol, teşekkürler Kilo Hakan. Bu dediğim gibi çarların hepsini Twitch yayınımda test ederek yayın ortasında süreci açtık, sayacı açtık ve sayaçla test ettik. 2 saat 15 dakikada bitirdik. Bunun yani şöyle söyleyeyim, kanıtlı videosunu çekmemi istiyorsanız, çünkü çok bunu soracaksınız gibi duruyor. Bunun kanıtlı videosunu çekerim ama yine inanıp inanmamak size kalmış bir şey. O yüzden yorumda yazabilirsiniz. Bir sonraki yorumda da Hasan kardeşim şöyle bir yorum yapmış. Kardeşim emeğine sağlık ama verdiğim bilgilerde doğru içermeli. Mesela simya fiyatlarından haberin yok galiba. Bir hesap hepsini geçirse bile 2,5 won getiri yapmaz. Şu anki piyasaya göre 12 hesap ayda 350-400 won civarı en fazla getiri yapar. Bu arkadaşıma da kısaca cevap vereyim. Çünkü az önce bir arkadaş daha sormuştu buna benzer bir soru. Bu ilk videodan bahsediyor arkadaş. Bu ilk videonun yorumu. Ben o ilk videoyu çektiğim zaman yeni simya gelmemişti. Ama ben paylaştığım zaman yeni simya geldi. Yani tam güncellemeden önce video çekildi. Video güncellemeden sonra paylaşıldı. O yüzden bu fiyat aralığı farkını hesaplamadım. Eğer öyle hesaplamış olsaydım bir ayda ortalama getirisi gene 600 won civarı olurdu. Arkadaşlar bununla ilgili size şöyle bir normalde taktik kısmını anlatacaktım. Burada da arkadaşın yorumuna cevap vermek için söyleyeyim. Sizin antikaları sattığınız fiyat, sizin denediğiniz simya ve çıkardığınız antikalara kadar her şey sizin getirinizi çok etkileyen bir durum. O yüzden bu arkadaş sanırım sadece 12 ayda hesap yapıp antika çıkartıp antikaları piyasanın altında sattığı için bu kadar az kar ediyor. Ama ben bunu yapmıyorum. Ben bunu yaparsam ben de aynı arkadaşın belirttiği aralıklarda para kasmış olurum. Ben bunun da zaten size birazdan taktiğini vereceğim. Yorumlar şimdilik bu kadardı. Güzel yorum yapan çok insan vardı. O yüzden öncelikle hepinize bu eleştirileri, yorumları, soruları yazan herkese teşekkür ederim. Tekrardan güzel yorumlar vardı. İçinde küfür barındırmayan saygılı yorumlar vardı. O yüzden ben de tam saygı göstermeye çalışacağım hepinize. Güzel yorum yapan arkadaşlar beni çok etkiledi. Motivasyonumu çok arttırdılar. O yüzden onlara da özellikle teşekkür ederim. Videolarımın bu kadar ilgi göreceğini tahmin etmiyordum. Bu kadar izleneceğini de tahmin etmiyordum. Beni tekrardan algoritmaya soktuğunuz için de teşekkür ederim. Şimdi videonun taktik bölümüne geçelim ve size kendime ait bildiğim bütün taktikleri anlatarak ETP farmınızın, karınızın ve süre konusunda yaşadığınız sıkıntıların hepsini inşallah çözüm olabilirsem ne mutlu bana. Hemen taktiklere geçelim.